Merhaba İngilizce konuşanlar. Sizinle beraber şu anda bir İngilizce inceleme videosunda tekrar beraberiz. Arkadaşlar, Tuğba Büyüküstün'le tekrardan bir video yapıyor olacağız. Daha önceki video Tuğba Hanım'la ilgili izlendi ve çok da güzel izlenmeler elde etti. Sizlere bir trick olacağını, bir ipucu olacağını, bir detay olacağını, sizin de İngilizce konuşma becerinize katacağınız mutlaka detaylar olacağını eminim. O yüzden bu videoları sizin için inceliyorum ki sizlere faydası dokunsun. Özellikle bu videoda ne yapıyor olacağız? Arkadaşlar, karşı taraftaki kişi çok hızlı, çok akıcı, İngiliz İngilizcesi diyelim, tamam? Ve biz bunları çok yetişemiyoruz, çok anlayamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, kelime avcılığından daha önce sizlere bahsetmiştim. Tamam. Cümlede bağlam kurmaya geçmeniz için önce kelime avcılığıyla başlarsınız. Sonra cümle cümle, sonra cümleleri bağlam içerisinde öğrenmeye başlarsınız ama kademeli olarak ilerler bu. Tamam. Listening practice alakalıdır. Özellikle bu videoda buna dikkat ediyor olacağım. Bunu gösteriyor sizlere olacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen.
Tuğba Büyüküstün, welcome to IWC Talks 2. We're delighted to have you.
Şimdi karşınızda böyle biri varmış gibi ve böyle sizinle konuşuyormuş gibi düşünün.
I thought we could first of all talk a little bit about your international appeal, because it is quite extraordinary. You're renowned from the Balkans to the Middle East. You were the first Turkish actress to be nominated for an Emmy. Do you know
Şimdi neyden bahsetti? Emmy'den bahsetti değil mi? Orta Doğu'dan bahsetti. First actress.
why it is that you have such a broad appeal?
Bak şimdi ne yaptı? Belli ki buradaki öyküde Tuğba Hanım'la ilgili, hani bununla ilgili ne düşünüyorsun? Niye bunun böyle olduğunu biliyor musun? For example,
Actually, I didn't expect that I'd become
bak beklemiyordum zaten. Bak, iki tane, üç tane kelimeyi oradan seçtim. Hiç anlamıyorum ya, öyle varsayıyorum. Bu videoyu özellikle bunun için yapıyor olacağım. Hiç anlamıyorum. Oradan iki kelime. Emmy'den bahsedildi, aktris olduğundan, hızlı çıkışından, şeyden, Orta Doğu'daki başarısından bahsetti. Süper. Belli ki bu öykü spesifik bir durum var ve buna yönelik bir cevap verecek. Şimdi Tuğba Hanım dinleyelim.
an actress. But I don't know, it's life. I don't know, these nominations, awards, and this love and this attention, these all like gives power
Nomination, adaylık. Bakın durabilir, ağlayabilir, ığlayabilir. Bir problem var mı? Hayır, yok. Konuşuyor işte kız.
to move on and make, yes, keep going, make
And to keep going?
Bak yardımcı da oluyor.
better and better every time.
Well, you say these nominations, and they really did start pretty early on. I mean, I think it was 2005, you won an award in Serbia and Montenegro,
Montenegro'dan. Bak oradaki.
which was just after you'd left university.
Bak
Yeah.
Were you ready to deal with the attention and the fame?
üniversiteden çık. Hazır mısın? Hı. Bak.
Fame'lik değil mi? Üniversiteden çıkmış olmak, atıyorum. O Montenegro'daki öykü değil mi? Onların hepsini arkadaşlar, bunlar şimdi bana soruyla ilgili bir done verdi. Ben şimdi bu doneleri aldım ve ona göre bir presentation, ona göre bir sunum devam ediyor.
No, because as I told you, I didn't
Süper. Bakın, as I told you, siz söylediğim gibi giriş kelimeleri, geçiş cümleleri iyi.
expect. I had it wasn't my dream to be an actress and to make this professional, but then I realized that I'm in love with this, and then I decided to go on.
Değil mi? Hı.
So what was your dream?
I wanted to be a designer. I studied scene and costume design.
Neydi yani? What was your dream?
And I like to design
Şimdi dream'den ama dream.
anything.
Do you still design?
Basit düşün.
Yes, I am.
Have you been able to use that as a skill alongside your acting? I mean, are you
Kelimelere bakın arkadaşlar.
one of those people who goes, "I know exactly what I should wear for this part"?
Bir part.
Designing is a part of me.
Part.
Acting is part of me.
Benim bir.
And I cannot leave any of them.
But you've worked in both mediums, in film and in television.
Yeah.
Is there a big difference for you between the two? I think television, in a way, makes people feel more familiar with you.
Çok farklı mı? Big different. More familiar.
Of course, they feel like you are a part of the family, like sister, like daughter, and it gives a different responsibility.
Evet.
And what do you feel that responsibility is?
For
Responsibility'den girdiler. Sorumluluk kısmından bahsedecekler.
example, these days are not easy for all world. I always try to give people nice feeling, nice and smooth feelings, and because they want to watch something gives hope and love and this kind of nice feelings.
So do you look for upbeat scripts, whether you're working in film or in television?
Yes, in these days, yes, but the one before that I nominated for Emmy, it was more dark and more heartbeat.
Script. Zaten şöyle bir şey de oluyor arkadaşlar. Yani sizin iş sahanıza, mesleğinize, meşguliyetinize, hobinize veya o spesifik durumun hangi durumsa o bulunduğunuz kongrede, sunumların içerisinde zaten spesifik öykülere dönük konuşmalar, sohbet, chattingler olabiliyor. Ha, doğaçlama konuşma becerisi, doğaçlama anlama, yani doğaçlama hangi öyküden ve bahsediliyor olursa olsun anlamaktan bahsediyorsak evet, listening practice her zaman aktif olmalı. Ama şu interview'a baktığınız zaman Genel olarak durumlar, spesifik öyküler hemen hemen çok belli yani. Anlatabiliyor muyum? Ve o doneleri alıyor Tuğba Hanım ve o şekilde boş bir kağıda başlamaktansa o kelimeyle, o cümleyle başlıyor olmak harika oluyor. Kendisi genel doneyi de alıyor. Bu arada bilgimiz olsun. Sadece burada anlatılan şey, hanımefendi çok hızlı, fluent ve cümleleri, kelimeleri bazı kaçırdığımız yerler oluyor ya hani. Ona yönelik böyle biri karşımıza gelseydi biz nasıl cevap verirdik? Nereden başlardık? Öykü bu.
Story, and I was in love that story.
And what about your philanthropic work? I know that you've been a UNICEF National Goodwill Ambassador,
Bak, UNICEF'e girdi değil mi mesela baktığınızda Ambaso.
and you've advocated quite a lot for children's rights and so on. How important for you is it to use this huge global fame that you have for, use the power of good?
Children. Nasıl önemli? Hı hı. Hı hı.
Important part of the fame is this kind of things.
Hı hı.
Children need us, make us remember ourselves, because as we are getting adults, we forget about childhood.
Hı hı.
And I believe that make us remember ourselves and love the common feeling, pure love, and the small details
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Emotion, yani bu duygu durumlaması nasıl bahsediyor?
that we human being has inside.
Gayet iyi. Duygulardan çok güzel bahsetti.
One of the awards you got, I think, in 2015 was for both, for your social activism and for your
Çok güzel duygular. Hı hı. Social activism. Bak orayı aldık değil mi?
acting, the Giuseppe Sciacca Award. Tell me a little bit about that.
Yes. It's a social award, actually, Giuseppe Sciacca.
Skaka. Hı hı.
They usually give the main award to a child every year.
Hı. Hı hı.
And
Hı hı.
I was very honored to have that
Düşünüyor arkadaşlar, konuşurken ara ara düşünüyor. Evet, yani çok da normal, çok da doğal. Türkçe'de bir şey sorulduğu zaman size düşünüyorsunuz, ağlıyorsunuz, ığlıyorsunuz. Bu çok normal. Wow, bir fluent var mı? Yok, fluent gayet de iyi yani. Wow demeyelim. Hani karşıdaki hanımefendi gibi tabii ki demeyelim. Kendi ana dili Türkçe olan birine göre bu İngilizce konuşma düzeyi gayet iyi.
awards for both my acting and my social activism.
The film Rosso Istanbul is coming out this
For example arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tuğba Hanım'ın karşısındaki bir hanımefendi ve o hanımefendiye dönük biz nasıl aksiyon alabiliriz? Bizim karşımıza geldiğinde bu tarz fluent'te olan biri ne yapabiliriz? Özellikle listening practice'in başındaysak Konuşma refleksini geliştiriyorsak veya şu da var. Hocam anlamıyorum. Evet, konuşabiliyorum, problemimi anlatabiliyorum, hikayemi anlatabiliyorum ama anlamıyorum. Listening practice'inde başındayım. O konferansa katılsam mı? O toplantıya girsem mi? O mülakata girsem mi? O röportajı versem mi? Arkadaşlar başlayın. 0'ı 1 yapın. Başlayın. Kelime avcılığıyla devam edin. Sonra cümlelere dönecek. Cümleler bağlama oluşturacak. Bağlama oluşturdukça da arkadaşlar ne yapıyor olacaksınız? Daha iyi hem anlayabiliyor olacaksınız, hem de anladığınız şeyleri daha iyi, fluent bir şekilde cevaplar verebiliyor olacaksınız. Algılama aktarmanızı da değiştirecek kısaca. Siz listening practice yaptıkça kelimeleriniz, cümleleriniz daha akıcı. Telaffuzla şu an çok ilgilenmiyoruz biliyorsunuz İngilizce konuşma refleksi geliştirirken. Ama telaffuzla iyileştiğini yavaş yavaş ne yapıyor olacaksınız? Görüyor olacaksınız. Şimdi bu videoları niye çekiyorum? Sizler için, bizler için bir trick olsun, bir ipucu olsun. O ipuçlarını alalım, kendi konuşma refleksimizi geliştirirken kullanalım diye var. Tamam mı? Hem de farkındaysanız birçok Türk ünlü, işte medyanın içerisinde olan, olmayan vesaire insanları özellikle işliyorum ki ne kadar anlaşılır konuşuyorlar, ne kadar karşı tarafa kendilerini İngilizce bir şekilde iyi ifade ediyorlar. Bunları görmüş olun diye. Tamam. Yine sorularınız varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Yorumlarda sorularınıza elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.